Pek iyi değil baba.
Kötü. Sen gittiğinden beri yataktan çıkmıyor. Depresyona girdi, sürekli ağlıyor. İnternete girip sevgilinin kim olduğunu bulmaya çalışıyor. Hülya abla işten çıkmış, yemek falan da yok evde. Yani anlayacağın hep birlikte sefil olduk baba.
Ben yarın ajans arar birini gönderirim. Yemek işiniz hallolur.
Annem ne olacak baba?
Onun yüzünden gelmiyorsun değil mi eve?
Ayrılmamızın tek suçlusu annen değil Defneciğim.
Peki kim? Sen mi? Ha pardon, yoksa genç sevgilin mi? Ha? Hanginiz? Ben gece uyurken hanginizden nefret edeyim?
Defne. Sus da babam anlatsın.
Tamam susuyorum. Hadi anlat baba.
Annenizle boşanmayı uzun süredir istiyordum aslında. Sizlerin büyümesini bekledim biraz da. Üniversiteyi kazandığınızda ben de kendime yeni bir sayfa açacaktım. Ama hiç hesaplamadığım bir şey oldu. Aşık oldum.
Defne.
Oğlum, sen beni anlıyorsun değil mi? Belki de onu tanırsanız seversiniz.